Selamlar dostlar, ben Serkan, Slot Alfa kanalıma hoş geldiniz. Dostlar 3500 TL kasamız var. Sweet Bonanza Super Scatter'a geldik. Buradan kasamızı katlamaya çalışacağız. Kasamız ne küçük ne de büyük. Normalle başlayacağım başlangıç olarak. Garanti bir katlama olsun. 1200'den gel bakalım. İyi seyirler, bana bol şanslar. Umarım istediğimiz gibi olur. Şansımız yanımızda olur. Sizler nasılsınız dostlar? İyisinizdir umarım. Beni soracak olursanız teşekkür ederim. Bakalım kasayı 3'e böldük neredeyse. Yalnız çarpanlar fena değil. 20'ler 25'ler. Güzel bir komboya bak. Ne kaçanlar? Haydi oğlum. Combo da lazım bize, harikasın. Devam et. Olur, fena değil. Kendini öder ya. Zaten az bir şey kaldı. Morları bir atsaydı. Atsaydın. Son spinler. Güzel. Çarpan gelsin. Olsun, sıkıntı yok. En azından çarpanlar fena değil. Bir tık arttırdım. Kenarda 1800'ümüz var dostlar. Şu anda 300-500 ne gelirse ödemezse zaten bir full kasa yapabiliriz. Umarım ödersin. Güzel sembol. Ama devam. Devam etmen lazım. Son 3 spin. Haydi oğlum. Spinler de geleydi iyiydi. 500 ödedi yetmez. Arkus. Kimler geliyor mu? Bir tane daha çarpan at. Biz ne geldi buradan? Bakalım son spin. Yarısını ödedi ya. 1600'e 800. Ne yapalım? Tek olmaz. Klik alalım bakalım. Hadi bakayım. Gönder gelsin.
Nerede de böyle patla olur mu? Buranın 2'den süperini seviyorum aslında. Süper spinini. Bakalım normalde de öder öder burası öder. Devam et. Fena başlamadık dostlar. Biraz toparladı gibi sanki. Ver mavileri. İndir çarpan oğlum. 20 çarpan olur. Güzel 2400. Daha da 5 spinimiz var. Devam et. İndir oğlum. Hadi be. Ne patladı oysa. 2000'e 3000. Fena ödemedi. Başladığımız yerdeyiz. Nasıl yapalım? Biraz farm atalım mı dostlar? Şansı açmayacağım. Kontur gel bakalım. Oyunun rengi değişsin. Farmla bir renk katalım. Sembolle girersek şu an harika olur zaten de. Ne yapalım? Alalım abi. 100 var. Gel normalden. Suratlar da varmış. Güzel. Hadi bakalım. Maviler. Güzel ekran. Devam ettir burayı ama. Devam ettir burayı. Çok güzel ekrandı. Patlasa var ya. İndir çarpan oğlum. Erik indir sağdan soldan harikasın. Çarpan gelsin. Çarpan gelsin oğlum. Son spin. Kaç tane var? 12 tane var. Devam eder. Devam eder. Elmayı açtın. Ay internetini. Gelir şimdi dostlar.
Harikasın. Devam ediyor zaten. Oy mavilere bak. İndir bir çarpan daha lan. Alacağız buradan ya. Harikasın. Var 6'sı 7'si var buranın aynen. Okey. Bir tık düşürelim abi şöyle. 800. Gel bakalım. Bunu da kapatayım bir hızlı da indirmesin hızlı. Devam et oğlum. Elma. Harikasın be. Güzel güzel olacak dostlar, olacak. Alt spinimiz var. Yarısını ödedi. Devam. Morları gösteriyor bak yukarıdan. Uzatma da gelebilir bu el. Gelir mi? Devam et. Uzatma geldi bak. Çarpan atmamak için zaten attı 3. şekeri. Herifler fena. Aynen. Olur abi. Olur olur. Hiç sıkıntı yok. Güzel. Espin'de bir 2800 daha koysa 200x almış oluruz. Artık. Son spin. Kendini ödedi ya. Vallahi var ya. Aldığımıza değmiyor şu an. Spinimiz var. Süper'e başlayalım ya. 3'ten 3 olur. Gel bakalım. Biraz da süperden deneyelim şansımızı. 100x falan görelim. Bir içimiz açılsın. Hadi bakalım. Gönder babacığım buraya. İndir oğlum. 20 yetmez. Yetmez 20. Hadi bakayım. 5.
Son spinler. Harikasın. Lan karpuz patlayacak zannettim ya. Son spin. Bir telafi ederse indir şuradan. İndir oğlum, güzel patladı. Harikasın. Gelsin baba. Mas. Sen atsa zaten 3.5-4'ü alacağız. 6000'imiz var. Gidelim mi üstüne? Bir altılık alalım dostlar. Yine fena değildi de. Kesin abi, ödeyecekse de yükseğe ödesin. Güzel, maviler sıralı geliyor. Harikasın. Çarpan gelsin oğlum. Çarpan. Tam zurnanın zırt dediği yerde bak patlamış, ekrana gelmiyor. İyi, bura devam etti. Bir tane uzatma da yakalayabiliriz. Burada güzel olur. Yüksekten aldık. Yarısını boş geçti. Yine adına iki şeker atıyor. Haydi oğlum son 3. Olur mu buradan? Devam et bakalım. X kurtarmadı. Son spin. Devam et oğlum. Güzel. Mor gelirse harika olur. Şimdi çarpan. Şimdi çarpan. Nice. Güzel güzel. Güzel. Olur olur. 13.000. Allah son spinde kurtardık dostlar. 14.000'imiz var hatta. Ne yapalım? Bir dörtlük girelim mi? 10.000 kalsın kenarda. Onu da normalden veya süperden buna göre yapacağız. Her zaman satın almadan önce dostlar bir önceki el neler yaptığına göre ben satın alıyorum. Ya biraz da hisler, biraz da şans. Ödeyecek mi? Mesele o. Bak 100x kaçtı. Haydi son 3.
Hiçbir şey ödemedi. 4000'e 46 TL. Nasıl? Girelim mi ya? 2'ye bölmektense 10'lu kalalım dostlar. Zaten 5000 öder. Ya vurursak yüksekten vuralım. Şu an onun peşindeyim. Hadi bakalım. Bol şanslar alırım. Boş geçme. Boş geçme oğlum be. Hayda. Dananın kuyruğunun koptuğu yer. Burada bir ödeseydi. Üzüm, mavi, at bir şeyler. Karpuz geliyor. Güzel güzel. Bu ekran devam eder. Devam eder. Çarpan gelsin. 100x at bir kurtar bizi. At artık. Harikasın. Harikasın. İyi kurtardık dostlar en azından. Bir tane daha aldırır bize. Tabii patlarsa. Tam 10.000. Bir tane daha deneyelim mi dostlar? Aynı yerden. Hiç bozmuyorum. Normalde bir tık düşürür veya yükseltiriz ama deneyeceğim. Her zaman aynı şeyler de olmuyor. Zaten bu ikinci kasam dostlar. İlk kasa olmadı. Başka yere geçtim. Buradan deniyor. Güzel, güzel, güzel. Nedir oğlum? Uzatmamız var. Bu da iyi oldu. An ortalarda gelmesi. Hoş geçmezse oyunun içinden geçeriz. Üzümler, üzümler. Balon spin var. Hadi bakalım. Böyle bir şeyler olacak, olacak, olacak. Baksana sıralı sıralı geliyor. Harikasın. İndir oğlum 200x. Dur. Ne geldi buradan? Ver babacığım 23.000. Harikasın. Devam et. Yok mu bir 100x'in daha be? Bir tane daha at gidelim. Dostlar 25.000'i garantiledik. Mükemmel oldu şu an. Daha patlarsa 30-35'i rahat görürüz. İptal etmeyeceğim. Lan harbi boş geçtin ha. 8-10 spin boş geçti. Son spin. Doldur burayı. Doldur oğlum be. 1600 fena değil, fena değil. Tamam. 26.000 aldık dostlar. Güzel. Buradan sonra devam edilir ama gerek yok. Şöyle farmlayalım biraz. 25'e okeyim.
Harika oldu yalnız, harika. Güzel telafi etti oyun. Dönsün bakalım. Belki oyuna girer. Geçen zaten Sweet'ten mükemmel bir kazanç aldık. 100 Bonanza'dan. Pardon, 1000x'ten. Güzel bir kazanç aldık dostlar. Üstüne bir iki tur çevireyim dedim. Laps oyuna girdi. Güzel ödemelerin veya kötü ödemelerin arkasına bir iki tane farm patlat. Belki oyuna dalarsın. Sana acizane tavsiyem dostlar. Bu arada da nerede duracağını bileceğim. Buraya kadar geldik. Güzel bir katlama oldu. Benim kumarım biter. Kendinize iyi bakın dostlar. Aşağı yorumlara Telegram adresimi bırakacağım. Orada görüşürüz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.